Değerli basın mensupları, mülakat mağduru öğretmenlerimizle birlikte Ankara'da Milli Eğitim Bakanlığı'nın önündeyiz. Isparta Milletvekilimiz Yalım Halıcı, Tekirdağ Milletvekilimiz İlhami Özcan Aygun'la birlikteyiz. Sabahtan bu yana Türkiye'nin dört bir yanından, İstanbul'dan, Bursa'dan, Tekirdağ'dan, Kayseri'den, Gaziantep'ten, Kahramanmaraş'tan, Kastamonu'dan, Osmaniye'den, Türkiye'nin dört bir yanından, Erzurum'dan, Gümüşhane'den, her yerden öğretmenler var. Hepsi buraya dertlerini duyurmak için geldiler. Bu saatlerde yirmi bin öğretmen atamasına yönelik İstanbul'da da bir etkinlik yapılacağı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da buna katılacağı bilgisini aldık. yirmi bin öğretmenimize başarılar diliyoruz. Onlar Cumhuriyetimizin gelecek on yıllarında yetişecek çocuklarımızın rol modeli olacaklar. Onlar ve aileleri çok mutludurlar kuşkusuz. Onlara başarılar diliyoruz. Onlar buradaki öğretmenlerin meslektaşları, yol arkadaşları, o Cumhuriyet öğretmenlerine başarılar diliyoruz. Ama burada, orada bir hüzün, sevinç varken burada da büyük bir hüzün var. Yağmurun altında burada insanlar soğukta bekliyorlar. Saatlerdir, haftalardır seslerini çıkartmaya çalışıyorlar. Buradan bu mağduriyeti Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Milli Eğitim Bakanı'na, karar vericilerin hepsine defalarca ilettik. Mülakat yapılmayacak diye çıktığımız yolda mülakat gibi mülakat kavşağından geçtik. Maalesef bugün hepsi öykülerini anlattılar. İstenildiği gibi mülakatlar olmadı. Sayın Bakan torpil mi olmuş, kayırmacılık mı olmuş gibi işi hafife alan söylemlerde bulundu. Sayın Bakan'ın rakamlarına göre bin yüz, başka bazı bakanlık mensuplarına göre bin yedi yüz, arkadaşlarımızın tespitlerine göre iki bin civarında öğretmen mağdur durumda. Türkiye'ye şunu anlatmak istiyoruz. Her öğren, öğretmen bir başka ilde bir başka mülakat grubu tarafından değerlendirildi. Ve iki temel sonuç oluştu. Birinci sonuç, daha önceki yıllarda olduğu gibi başkalarının hakkı yenmesin diye bazı mülakat grupları öğretmenlerin notlarını yuvarladılar. Dolayısıyla çok yüksek notlar almadılar. Bazı mülakat grupları ama hemşericilik duygusuyla ama başka saiklerle yüksek puanlar verdiler.
Şunu bilmesini istiyoruz Türkiye'nin. Burada puanlar üçlü, beşli, onlu puanlar olarak ayrışmıyor. Eğer bir fazla netiniz varsa binlerce insanın önüne geçiyorsunuz. sıfır nokta sıfır küsurla yüzlerce insanın önüne geçiyorsunuz. Dolayısıyla örneğin İstanbul Siyavuşpaşa'da girdiyseniz ve puanınız yuvarlandıysa başka bir ilde giren bir kişiye sadece üç puan fazla verirlerse binlerce kişinin önüne geçmiş olur. Bugün mülakatlarda yaşanan budur. Arada bir nitelik farkı yoktur. Ve buradaki öğretmenlerin neredeyse tamamı mülakatları iyi geçtiği için buna sevinmiş, hatta mülakat grupları tarafından takdir edilmiş. Hayırlı olsun, aramıza hoş geldiniz denmiş olan insanlar. Şimdi devlet yönetiminde kamu yararı esastır. Devlet yönetiminde hatadan dönmek esastır. Milli Eğitim Bakanı'nın mülakat inadını anlamakta zorlanıyoruz. Çünkü mülakatın sonucu olarak elenmediler. Başka illerin başka sahiplerle puan vermesinden dolayı elendiler. Kimisi beş puan, on puan, yirmi bir puan fazla verilmiş olan aday var. yirmi bir puan. Bir puanla binlerce kişinin önüne geçiyorsunuz. yirmi bir puan fazla almış olan aday var. Bu haksızlık. Burada bir yaşında çocuğuyla gelmiş olan var. Annesi babasıyla gelmiş olan var. Hamileyken bunlara çalışmış olan var. Depremzede olup çadırlarda, sonrasında konteynerlarda çalışmış olanlar var. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri de dahil olmak üzere. Hiç kimse bu mülakatların sonucu hakkaniyetli olmuştur demiyor. Herkes doğru olmadı diyor. Çok basit bir önerimiz var. Kaç kişi elendiyse, yani yirmi bin kişilik kontenjandan kaç kişi dışarıda kaldıysa, diyelim bin yüz. bin yüz kişilik ek kontenjan verin ve bunu sadece K P S S sonuçlarıyla alın ve bütçe kanunu görüşüyoruz. Bütçe kanununa bir madde ekleyelim. Diyelim ki şu kadar sayıda öğretmen Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirleyeceği branşlarda K P S S ile alınır. Bu kanunu çıkaralım. Bir madde ve bütün bu öğretmenlerin sorunlarını ve gözyaşlarını giderelim. Böyle olmaz. Zulümle devlet yönetilmez. İnatla devlet yönetilmez. Kibirle cevap verilmez. Sayın Milli Eğitim Bakanı diyor ki bin yüz kişi diyor, hepi topu diyor. altmış bin kişi de bin yüz diyor. Bir kere altmış bin değil, yirmi bin kişi de bin yüz. Ama bir kişi olsa ne olur? Üç kişi olsa ne olur? On kişi olsa ne olur? Sonuç itibariyle ortada bir haksızlık var.
Bir başka durumu söylemek istiyorum. Mülakatların yarattığı olumsuz durum nedeniyle belki iki yüzüncü sırada yaşadığı şehri seçebilecekken şimdi beş yüzüncü sıraya geçtiği için hala öğretmen olabilecek ama başka illerde eşinden, çoluğundan, çocuğundan ayrı kalmak zorunda olacak öğretmenler var. Tabii bu kadar büyük bir dert varken mülakatın diğer olumsuz sonucunu konuşamıyoruz. Ve üçüncüsünü söyleyeyim. Sevgili vatandaşlarımız, bu yıl yirmi üç bin altı yüz yetmiş öğretmen emekli oldu. Milli Eğitim Bakanı bizzat emekli öğretmen kadar öğretmen alacağız dedi. İhtiyacımız daha fazla. Kendisinin deyimiyle kırk sekiz bin ile altmış bin arasında seksen beş bin ücretli öğretmen var. Buna rağmen Sayın Bakan'ın yirmi üç bin altı yüz yetmiş emekli varken yirmi bin atama yapılması zaten yeterli değil. Üstelik beş yüz altmış altı gündür atama yapılmadığı için dolayısıyla emekli olup yerine dolduracakları arasında da en az beş bin civarında fark var. Buradan şunu söylemeye çalışıyoruz. Şu anda geçen yıla göre daha az öğretmen var. Sadece geçen yılın kadrolarını doldurmak isteseniz bu öğretmenlerin tamamını zaten istihdam etmek zorundasınız. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. yirmi bin kişi mutlu olacak bugün. Ama burada binlerce öğretmen adına gelmiş, Türkiye'nin dört bir yanından gelen öğretmenler var. Kıymayın bu öğretmenlere. Yapmayın. Büyüklük hatadan dönmektir. Bunu yapabilirsiniz. Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Milli Eğitim Bakanı'na, Hazine ve Maliye Bakanı'na sesleniyoruz. Bu çocuklar devlete emanet. Bunlar milletin çocukları. Lütfen haklarını verin ve bu öğretmenlerimizin mağduriyetini giderin. Teşekkür ediyorum. Şunu da eklemek isterim. Akşam üstünden bu yana iktidar medyasına yakın yerlerden yine bir suçlama furyası başlamış. Arkadaşlarım paylaştılar. Yok o öğretmen şu kişiymiş, yok bu öğretmen bu kişiymiş. Ya insanda biraz utanma olur ya. Biraz utanma olur ya. Binlerce insanın hakkı yenmiş. Siz A kişisi şuradanmış, şu siyasi görüştenmiş, B kişisi bu siyasi görüştenmiş. Yayınlar yapıyorsunuz. T R T'den yayınlar yaptırıyorsunuz. Yapmayın. Bunun size bir yararı yok. Bu ülkeye bir yararı yok. Bu öğretmenler içerisinde başta Cumhur İttifakı olmak üzere herkese oy vermiş insanlar var. Ya nasıl vicdansız insanlarsınız siz? O yazıları nasıl yazdırtıyorsunuz? Hepsi başka başka, başka kentlerden, başka siyasi görüşlerden. Demokrasi budur. Yapmayın. Gelin burada bu insanları tanıyın. Kimlermiş, nelermiş öğrenin. Bu haksızlığı daha fazla büyütmeyin. Bunu da eklemek istiyorum.